Merhaba arkadaşlar. Bugün Katar'dayız. Katar'da şu anda size yemek yedik şu anda. Şimdi size yerleri göstereceğim. Bakın, böyle yerler. Böyle güzel yerler var. Yemek yenilen yerlerde de böyle koltuklar falan var. Burada böyle bir tane koltuk var. Şimdi bakın şuna. Bu var. Falan şeyler var. Şu anda şimdi size halıları az önce gösterdim. Şimdi size şu şöyle ışıkları göstereceğim. Bakın, böyle bir ışıklar var. Halılar da böyle biraz. Güzel. Sonra ışık böyle. Bakın böyle birazcık. Bakın arkadaşlar. Böyle dışarısı da. Yukarıya bakın biraz da. Yukarıları da böyle. Bakın arkadaşlar. Bakın şuralara. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar oturacağız birazcık. Arkadaşlar, koltuklar güzel. Bir de şöyle güzel yerler var. Bir de şöyle yerler var arkadaşlar. Böyle yerler var. Buralara oturuyorum. Bir de böyle buraya otururken böyle şeyler falan var. Burası bir de Katar, o yüzden buraya uçakla geldik arkadaşlar. Bakın biraz daha. Şuralara oturmadık, oturalım bir. Arkadaşlar, oturduk. Şu anda buranın yerleri şu anda böyle arkadaşlar. Bakın, bir şey göstereceğim size. Bakın buraya. Bakın şuraya.
İşte böyle yangın söndürücü var. Katar'da ve Doha'da suç işlerince suç böyle mutuyorum ben. Şu anda değil. Size başka bir şey göstereceğim. Bakın. Burada böyle bir yazı var. Şimdi size bakın. Böyle bir yer. Bakın böyle. Bakın. Şu anda otelde havuzun yemek yerine gelmiş. Gel.